Hayatın İçinden programımızda ikinci bölümümüzde devam ediyoruz sevgili seyirciler. Programımızın bu bölümünde benim canım arkadaşım dans eğitmeni, aynı zamanda yazar, aynı zamanda eğitim koordinatörü ve danışman Berkehan Dural'la birlikteyiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Valla e, heyecanlıyım çünkü çok güzel bir kitabın çıkacak.
Evet.
Kitabın üzerine konuşacağız ama ben seni tanıyorum. Biraz izleyicilerimize kendinden bahseder misin? Neler söylersin?
Tabii ki.
Dans yolculuğun nasıl başladı?
Ee, Berkehan Dural ben. Ee, İzmir Aliağalıyım. Ee, dans yolculuğum altı yaşında başladı. altı yaşından itibaren e, yaklaşık kırk üç yıldır dansın içerisindeyim.
Maşallah.
kırk dokuz yaşındayım. Burada da yaşım ortaya çıktı.
<laughs> Hiç de göstermiyorsun.
Ee, teşekkür ederim.
<laughs> Maşallah. İşte dansın etkisi.
Ee, faydası, e, aşırı faydası diyelim buna.
Evet, hemen yeri gelmişken onu söyleyelim.
Ee, yaklaşık e, kırk üç yıldır içerisindeyim. Belçika Kraliyet Balesi ve Dans Akademisi mezunuyum. Türkiye'de ve belki de dünyada e, ilk olarak Türkiye'den e, giden bir kişiyim. E, daha sonra arkadaşlarımız, e, genç arkadaşlarımız farklı ülkelerde tabii ki bu çalışmaları yaptılar.
Oo, çok güzel.
E, kendi jenerasyonum için bu şekildeydi. E, beni yakından şöyle tanırlar, hem projelerde tanıyorlar hem e, birçok projeye dünya dans tarihine kavuşturdum. Örneğin Türk Halk Dansı'nı ilk modernleştiren kişiyim. Televizyon kanallarına, ulusal televizyon kanallarında, yarışmalarda rahmetli Boran Kaya'nın İnam Sikams yarışmasında derece alan Şafak Sezer'den sonraki birinci benim. Ee, bunun yanı sıra e, Tango Trio e, oluşturan, e, yine dans tarihini kazandıran, Ege'nin iki yakası projesini oluşturan kişi. Ee, önemli bir ansiklopedi, dünyaca ünlü ansiklopediye konu olan ve bu ölümsüzleşen bir kişiyim. Bununla beraber birçok eserleri var olan, e, projeleri var olan bir kişiyim. Birçok alanda elimden geleni yapıyorum ama en önemlisi tabii ki dans ile terapinin kurucusuyum.
Evet, bu çok önemli.
Evet.
Gerçekten önemli bir nokta. Yani dans senin kalbinde çok güzel bir yere sahip.
Doğrudur.
Evet ve bu da tabii ki başarı getiriyor aslında. E, Türkiye'de ilk defa e, çok kapsamlı bir dans kitabı e, yazdın.
Evet.
Biraz bu kitabından bahsedelim mi? E, o yazım aşaması nasıl geçti? Sana neler hissettirdi? Kitabın içeriğinde neler var?
Aslında çok uzun bir yolculuk oldu. Bu kararı e, Yaklaşık bir yedi sekiz yıl önce vermiştik. Ancak e, farklı bir alanla gittim. E, daha önce bir müzikal yazmıştım, daha sahneye koyamadım. Bu pandemi döneminde bunu aslında bitirip bir roman haline getirmek istiyordum. Fakat e, sevgili eşim, o da Ege Konservatuvar Halk Oyunları mezunu.
Selamlarımızı gönderelim buradan.
E, aynen, çok selamlar.
Sevgilerimizi gönderelim. Bizi izliyor.
E, evet, e, onunla konuşurken e, çok büyük bir açık var. yirmi beşinci yılım profesyonel anlamda eğitmenlikte. E, dans dediğinde e, hem meslektaşlarımıza yardımcı olmak hem yeni nesillere yardımcı olmak. Çünkü benim de arkadan gelen e, yeni nesil dediğimiz iki oğlum var ve bunlardan bir tanesi artık eğitimci.
<laughs> Maşallah.
E, onlara faydası olsun diye derin bir kitap yazdık. Bu kitapta e, benle başlayan, beni anlatan, daha sonra dansın ne olduğunu e, tanımıyla, her şeyle anlatan, geçmiş dans tarihini anlatan, beslenme projesi, egzersizler nasıl yapılmalı, e, fizyoterapi çalışmaları, kas yapıları, her şey var. Ama en önemlisi e, biz terim olarak kullandığımız e, birçok anlatım, işte ölçüler, tempolar, sesler nedir bunları anlatan bir çalışma.
Evet.
E, bu kitapta beş altı ana dansın ünitesi var. Bunlardan bir tanesi e, Arjantin Tango, diğeri e, Latin Amerikan dansları, diğeri e, Zeybek, Zeybek'in harmandalı, modern dans, street jazz.
Evet.
Bunların hepsinin üniteleri var. Çünkü bunların hepsinin tek tek anlatmamızın nedeni e, bu kitap yolculuğunda e, arkadaşlarımız her şeyi bilecek. Yani Arjantin Tango, geçmişi nedir, nereden çıkmış, ayakkabıları nasıl, partner durumları nasıl, e, müzik ölçüleri nasıl, e, Arjantin nerede yapılır, e, nerede çıkmış ve Avrupa'dan nereden yayılmıştır, her şey var. E, ve bunun tabii ki e, bu kitaptan sonra büyük ihtimal Türkiye'de bu e, müfredatta kullanılır diye e, tahmin ediyorum.
Heh, şimdi onu söyleyecektim. Muhakkak okullarda kullanılır diye.
E, tahminen kullanılır çünkü şu anda ben biliyorsun benim kendi kurumlarım Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı.
Evet. Evet.
Ama bu kurumlarda müfredatlar çok zayıf. Gerçekten çok zayıf. Bizim hedefimiz zaten bunu, ilk baş hedefim buydu. Bunu yazıp Talim Terbiye Kurulu'na yollayıp müfredatı genişletip sunmaktı ama e, daha sonra bu kitap gerçekten de ilerleyince hiç böyle bir şey yapmak istemedim. Çünkü bunu alıp e, bir dünyada çünkü gerçekten de yok.
Yok.
Yani var ama parça parça, her şeyden bir parça var. İşte beslenme programı çok ayrı bir parça var. E, ünite yok. Üniteler e, işlenmemiş. Ama ben de işte bu yirmi beş yılın tecrübesi ve üniteler nasıl kolay anlatılır?
Evet.
Öğrenciye nasıl en kısa yoldan öğretilir? Bunların hepsi yazıldı.
E, kısmet zaten kitabın çıkmasıyla birlikte kendi kişisel sayfam olan YouTube kanalımda bunun videoları da olacak. Yani her ünitenin anlatımını bir de videodan ders anlatımını izleyecekler.
Oo. Aa, çok güzel. Aa, bu çok güzel.
Bu önemli bir nokta.
Yani kitaba ulaşamasalar bile, e, YouTube'da muhakkak o programlara ulaşarak, e, kendileri aslında birçok şeyi öğrenmiş olacaklar.
Tabii ki. Yani kitabın faydası elinize aldığınızda e, ünite ünite ne vermeniz gerekiyor?
Gerçekten çok güzel.
Hangi hareketten sonra hangi hareketin öğretilmesi gerekiyor?
Hı hı.
Çok geniş kapsamlı bir çalışma. Yani dediğim gibi her branşta e, ciddi bir efor harcandı ve en ince ayrıntılarına kadar, yani şu koltukta sandalyede otururken sandalyenin bacaklarından tutun, işte onun e, koltuk yumuşaklığını, süngerine kadar her şey nasıl anlatılıyorsa bunda da A'dan Z'ye, anatomiden tutun, müzik ölçüleri, ayakkabı, e, yani giyim, kuşam her şey var.
Valla büyük bir emek.
Büyük bir emek. iki bin yılında pandemi döneminde başladık.
Gerçekten büyük bir emek.
Zaten çoğumuz o zaman evlere kapandığımız için o dönem başladım.
Evet, şimdi onu söyleyecektim. Kapandık ama pandeminin de işte böyle güzel bir çalışmaya aslında vesile oldu diyebiliriz.
Fırsat oldu.
İşte bunu değerlendirebilmek çok önemli.
Doğru.
Hani bazen böyle umutsuzluğa kapılıyoruz. İşte şu şöyle oldu, bu böyle oldu. İşte onu aslında fırsata çevirebilmek çok önemli.
Doğru.
Ne kadar güzel ki sen de bu çalışmayı hayata geçirmişsin.
Kesinlikle.
Vallahi hayırlısı olsun diyoruz. Okuyanı, izleyeni bol olsun diyorum.
Teşekkür ederim. İnşallah, inşallah.
Peki bu kapsamda hani baktığımız zaman kitabı yazarken seni en çok hani zorlayan ya da heyecanlandıran bir bölüm oldu mu?
Ya aslında şöyle, zorlayan bölüm e, çok enteresan gelecek. Üniteler, geçmişler hiç zorlamadı. En sona bıraktığım özgeçmiş tarafıydı. E, teşekkürler kısmıydı. Çünkü e, teşekkür edeceğim o kadar çok insan vardı ki öğrencilerimden, ailemden, e, beni ilk dansa yönlendiren sevgili hocam Gülseren Cirit'ten.
Ay. Değil mi?
Ben çünkü e, lisede e, çok alakasız bir bölüm okuyordum.
Ay,
Kimya bölümü mezunuyum ben. Lisede kimya okurken öğretmenim dedi ki sen e, bu kadar altyapın var, kimyager ya da kimya mühendisi değil, sen git sanatçı ol dedi ve o güvendi, o destekledi.
ne güzel.
Onun sayesinde yani onun gibi birçok kişi, yani o dönem kitabı ayırdığım zaman da çocuklarıma ayıramadığım dönem oldu.
Doğru.
E, onlara teşekkür etmem lazım. En zor kısmı buydu. Ama inanın belki diğer konular bilgi donanımı yüksek olduğu için çok rahat geçti.
Eminsin zaten.
Aynen. O kısım daha zordu benim için.
Eminsin. Peki, e, kitabında gelecek dansa ilgi duyan bireylere nasıl bir ilham vermeyi düşünüyorsun?
Ya aslında şöyle bir şey var.
Gençlere.
Bu birinci kitapta dediğim gibi e, yeni eğitimci arkadaşlara e, çok büyük bir yol gösterecek. Belki onların, yani şu örnek vereyim.
Bu çok önemli.
E, şimdi küçük yaşlara biz ders veriyoruz ve küçük yaş gruplarının birçok kişinin e, mesela bale eğitimlerinde e, stretchingleri çok yani zorlanan çocuklarımız oluyor. E, birçok e, öğretmenimiz neden olduğunu bazen bilemiyor ya da burada çocukların e, hep benim vurguladığım işte W oturma sisteminden dolayı e, çocukların iç bacak kaslarının dışa doğru dönük olması, diz kapaklarından kaynaklanan sıkıntılardan dolayı açamadığını ve canının yandığını E, bile bilmiyorlardı ya da birçok öğrenci fark edemiyorlardı.
Bu çok önemli.
Bu böyle tek tek anlatılışı W problemi nedir? Nasıl balede düzeltilir?
Evet.
İşte ya da çocuklarımız, bugün benim sevgili dostlarım Seda Hanımlar var.
Hı hı.
Onların dersten geliyorum. Hatta Menemen'de çok güzel bir çalışma yapıyorlar. Orada bu çalışma yaparken ilk önceliğimiz buydu. Buydu. Hatta workshoplarımız da olacak onlarla birlikte. E, nedeni şöyle, biz orada bir çalışma yapıyoruz. Çocuğumuzun bir tanesi sadece parmak ucunda yürüyor. Ve bu ciddi bir problem. Velimizle görüştük. İşte parmak ucunda yürümek zararı var mıdır? Olmaz mı? Aşil tendonun kısa kalması neden olur? Bu problemdir.
Evet.
İşte bunlar işlendi. E, dans için şey gibidir. Bir piyanonun akordu bozuksa dans ederken fizyolojik yapınız da bozuk olur. Bize gelen yetişkin öğrencilerimiz aslında çoğu e, mükemmel derece dans etmek için gelmiyor. Bir psikolojik anlamda ve fizyolojik anlamda özellikle belirtiyorum.
Evet.
Masa bir şey iş yapanlar, e, bel, pro, bel problemi olan, lombar diskopati ya da bel fıtığı gibi problemleri olan, omuzunda problem olanlar geliyor. Burada işte ya da hiç farkında değil. Q problemi var, hayatı boyunca Q problemini yaşamış. Ama Q problemi ne olduğunu bilmeyen geliyor ve bu kitapta bunlar var. Yani biz sadece dans ederken kendimiz aynada dans ederken bakmayacağız.
Çok güzel.
Artık bu kitapta eğer ki doğru şeyleri alabilir, alabilirlerse dışarıda herkesi görecekler.
Dışarıda dans edenleri de göreceğiz.
Siz aldınız, siz okudunuz, siz evet ya bu Q problemiymiş, bak ben burada gördüm.
Bu çok güzel.
Mesela resimli anlatımı da var.
Evet.
Ben bunu gördüm diyeceksiniz. Ya da yanınızdaki çevrenizdeki dört yaşındaki çocuğu W oturduğunda hemen diyeceksin doğru oturtmuşsun.
Evet.
Çünkü bu yarın bugün senin kalça problemi yol açar. Çok ciddi problemlere yol açıyor.
Evet.
Ve bunları düzelteceksiniz, oturacaksınız ve benim için işte eğitimci ya da olmayan arkadaşların en iyi bulacakları şey işlerindeki doğru şekilde yapmaları neden olacak.
Evet, çok güzel. Evet, bu çok güzel. Aslında bu aileler için de çok önemli bir şey.
E, tabii ki, tabii.
Yani aileler de eğer çocuklarını dansa hani yönlendirecekse bu kitabı okuduklarında en azından, e, çocuklarının dediğin gibi oturma kalkmasına da belki de dikkat edecekler. Hani ailelerde şu vardır, parmak ucunda yürüyen, e, ucunda yürüyen çocuklar, aa benim çocuğum balerin olacak ya da, e, bale yapacak.
Aynen, aynen. Aynen.
Aslında öyle bir şey değil.
Kesinlikle.
Evet, bunun da
Yani aşırı e, derece diyeyim çünkü parmak ucunda yürüyen çocuklarımız kesinlikle ve kesinlikle yürümemeli.
altını çizelim.
Bununla ilgili egzersizler yapılmalı. Çünkü burada tamamen aşil tendonu ile alakalı bir durum var.
Evet, evet.
Bu çocuğumuzun bu şekilde yürümesi ilerleyen zamanlarda çok ciddi bir kas problemleri oluşturacak. İşte W evde W oturan, yani bacakların W şeklini alarak dışa doğru, arkaya doğru oturma sistemi de çocuklardan yani biraz korkutacağız ama ailelerimizi e, en basiti içe basık yürümek, en ise problemli şeyi kalça ameliyatları.
Evet.
Yani bu, buna çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Of, evet, bu çok önemli. Evet.
Özellikle e, hanımefendilerin çok dikkat etmesi gerekiyor.
Evet, dikkat edilmesi gereken bir durum.
Çoğu zaten öğrencilerim geldiğini söylüyorum. Mesela pelvis, yani kalça genişliğin fazla olmasının nedenini soruyorum.
Hı hı.
Siz küçükken W mi oturuyordunuz? Evet. Yani bu en masumanenin kadınlarda pelvisin geniş hale alıyor.
Evet.
Bu da işte diz kapakları içe doğru basıyor, X oluşturuyor.
Doğru.
İşte bunun nedeni de küçük yaştaki oturum sistemleri.
Evet, o yüzden hakikaten, e, ailelere buradan, burada büyük işler düşüyor. Bunu da belirtmiş olalım. Peki Türkiye'de dansın gelişimi için, e, neler yapılması gerekir?
Ya aslında oldukça iyi gidiyoruz eski dönemlere göre, ee, ama e, bana göre <laughs> önce ailelerin ciddi anlamda bilgilendirilmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet, evet.
Nedeni şu, e, Milli Eğitim kanalından yapılan derslerde artık verilen sertifikalar o kadar yurt dışında önemli ki çocukların sadece, biz hep şunu ifade etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlar evet çocuklarımız okul çok önemli. Benim iki tane oğlum, biri ana sınıfında, biri lise ikide. Benim için çok önemli. Evet üniversite yaşantısı önemli, meslek için e, çok önemli ama bir de bu eğitim öğretim yanında dış dünya var.
Evet.
Peki dış dünya gitmek istiyoruz, e, bulunmak istiyoruz. İşte burada e, çocuklarımızı dansa başlatıp bir ay sonra ya tamam yeterli bu kadar, bir yıl sonra yeterli bu kadar demesinler. Eğer bir yolculuğa çıktılarsa o yolculuğun sonunu getirsinler. Çocuklar çünkü e, dans eğitimini aldıkları süre içerisinde mutlu olacaklar. Keyif alacaklar. Anatomik gelişimleri çok sağlıklı olacak. Bakın ben kırk, tabii ki kırk dokuz yaşındayım ama fizyolojik olarak baktığınızda sağlıklı bir biriyim.
Kafaları rahatlayacak aslında.
E, spor, bir buçuk iki yıldır spor zaman ayıramadım ama hala anatomik olarak sağlıklı bir durumdayım. E, çocukların en başta görüntü olarak aynaya bakıyoruz. Hep ben bunu iletiyorum. Psikolojik olarak baktığımızda mutlu olabilmemiz için her sabah karşılaştığımız bir ayna var.
Doğru.
Giyinirken e, odamızda bir ayna var. Baktığımızda mutlu olmamız için fizyolojik olarak da iyi olmamız lazım.
Doğru, haklısın.
Bu yüzden aileler, benim birinci önceliğim aileler. Ondan sonra doğru kurumlar, doğru yerler.
Hı hı.
E, antrenör olmak çok güzel ama e, bunun doğru şekilde bilgi sahibi olan arkadaşlarımızla çalışmaları. Maalesef bizim alanımızda şu olmaya başladı. Çok fazla eğitimci çıktı.
Evet, doğru, doğru.
Buna engel olamıyoruz. Yani biz de diploma veriyoruz, sertifika veriyoruz ama bizim öğrencilerimiz, ben ilk dayattığım şey şu. Bu süreyi tamamladıktan sonra benim yanımda bir yıl daha eğitim alacaksınız.
Evet.
Çünkü eğitimcilik eğitim çok farklı. Bunu da öğretmek zorundayız.
Doğru.
İletişim en önemlisi.
Evet. Peki, e, baba kız, e, balesi. Bu çok hoşuma gitmişti.
Evet.
E, sen böyle bir çalışmanın içerisine de girmiştin. Tabii okul geceleri elbette ki, e, bu çalışmaların içerisinde. Düğünlerde ilk dans olsun ya da işte ne bileyim bir zeybek oynamak olsun.
Evet.
Bunlar güzel. Bunlarla ilgili neler söylersin?
Baba Kızı Balesi'nin aslında doğuşu şu şekilde. iki bin yılında ben Türkiye'ye geldiğimde e, ilk sevgili e, hocamız diyeyim. Çünkü artık saygı duyduğumuz bir isim Tolgan'la, Tolgan Dans Stüdyo'da çalışmaya başladığımda e, annelerimiz tamam ama babalarımız çok uzak duruyor.
Hı hı.
Bir de daha önce de biliyorsun bir proje yaptık, Şiddete Hayır projesi.
Evet, evet, evet. Çok güzel bir çalışmaydı.
Yani ben bu tarz çalışmalar şuna yol açıyorum. Babalarımız Kız çocukları e, yanlarında görmek istiyorlar. Çünkü onlar kahramanları.
Evet.
Ve onlarla birlikte sanatla bütünleştiklerinde babalar daha farklı oluyor. E, biz buradan yola çıktık ve Baba Kız Balesi'ne başlattık. Baba Kız Balesi'nde işte belli dönemlerde babalarımız annelerimiz olduğu gibi derslerimize giriyor. Birlikte ders yapıyoruz. Hatta bu yıl biz e, fındık e, şey e, özür dilerim e, şey ne yaptık proje olarak sahne e, heyecandan aklıma gelmiyor.
Baba kız projesiydi.
Baba, babalarımızı sahneye çıkarttık projemizde ama e, eserimizde babalarımızı da vals yaptırdık çocuklarıyla.
Ne güzel.
İnanılmaz güzeldi e, ve bizim için çok önemli bir yeri vardı.
Doğru.
Ve e, ben Kuğu Gölü Balesi, özür dilerim. Kuğu Gölü Balesi'nde e, sahneye koyduk ama burada belli bir sınıfta babalarımızla sezon boyunca vals çalıştık ama baba kız çalıştılar. Sonra baba kız sahneye çıktılar.
Ay çok güzel.
E, mükemmel bir geceydi. E, biz orada erkek bale öğrencilerimizi kullanmak yerine babalarımızı tercih ettik.
Babaları.
Onlar için büyük bir anı, büyük bir etkinlik ve babaların dediği şey şu oldu. Çocuklarımız çok büyük şey başarıyorlar.
Evet, gerçekten öyle. Belki de içlerinde hakikaten çok yetenekli çocuklar var.
Tabii ki.
Bunu cesaret edip çıkartamıyor ama babasıyla birlikte o gücü yanında hissettiği zaman belki daha özgür.
Ben on sekiz yıldır hep şunu söylüyorum.
Değil mi?
Yetenekli çocuklar bana ulaşsın.
Evet.
Ben biliyorsunuz burs veriyorum. Bu yıl da veriyorum.
Evet, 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 evet.
Ee, Hem benim Karşıyaka'da hem Menemen'de hem de Aliağa'da şu anda çalışma yaptığımız şubelerimiz var.
Biliyorum.
Ee, Biz burada amacımız yetenekli çocukları belirlemek, onlara burs vermek ee, ve genç olsun, e, çocuk olsun hiç fark etmez.
Evet.
Hepsini bekliyorum. Çünkü aileleri onları desteklerse kötü alışkanlıklardan da uzak dururlar.
Evet. Evet ya, senin bu huyunu çok seviyorum gerçekten. Tebrik ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, geçtiğimiz yıllarda da katıldığım programda aynı şekilde tüm gençlere yardımcı olmaya çalışıyorsun. Biz, biz, e, bir kez daha Ege Telgraf T V olarak yetenekli gençlerimizi, evet, e, dans etmeyi çok seven, e, gençlerimiz mutlaka sana ulaşsınlar.
Aynen. Kesinlikle.
E, onlarla birlikte çok güzel çalışmalara imza atacaksın. Belki çok farklı şeyler ortaya çıkacak. Bu da çok güzel.
Yani şu var, e, burs olarak e, zaten devlet olarak da destekleniyoruz. Böyle bir avantajımız var.
Evet.
Biz diyoruz e, gazi çocuklarımız, şehit çocuklarımız da gelsin lütfen.
Evet, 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 evet.
E, deprem zamanı depremzedelerimize e, kapılarımızı açtık. Hala da açmaya devam edeceğim. Özellikle lütfen yine buradan şunu söyleyelim. Şiddete hayır diyoruz. Ama şiddete hayır derken de ben yine altyapısının e, erkek çocukların sanatla ilgilenmesi diyorum.
Evet.
Çocuk yaşta sanata bulaşan her çocuk inanın karşı cinsi çok daha iyi anlıyor.
Doğru, haklısın.
Diyaloğu çok daha iyi kuruyor ve iletişime açık oluyor. Bu yüzden benim kapılarım açık.
E, söz veriyorum, her gelen erkek çocuğa burs vereceğim. Belirli oranda, gerekse yüzde yüz.
Tabii, tabii.
Ama yetenekli tüm arkadaşlarımızı, tüm gençlerimizi, tüm çocuklarımızı da bekliyorum mutlaka.
Evet, buradan duyurmuş olalım.
Aynen.
Süremizin sonuna gelmişiz ama hemen şunu da bir cümleyle, dans ve kişisel gelişim bir arada, böyle bir çalışmanın içine de tabii ki girmesinin sosyal alan çalışması, e, fiziksel rahatlama, hepsi çok önemli.
Evet.
Bir cümleyle alabilir miyim?
Evet.
Süremiz bitmiş ama.
Tabii ki dans şöyle bir şey, dans bir yaşamdır. Bir nefes bir ne-, yaşam gibi, e, benim kitabımda olduğu gibi.
Evet, evet, evet.
Ama şu, bir nefes bir dans dediğimizde, e, kesinlikle dans eden herkes mutlu olur, huzurlu olur ve en büyük terapi yöntemi bana göre sanattır.
Sanat ve kitabının adı da Dansa Dair Her Şey.
Her şey.
Evet, bunu da buradan duyurmuş olalım. Kitabın çıktığı zaman mutlaka dans meraklıları, dans eğitmen adayları ve eğitmenler muhakkak alacaklardır.
Tabii ki.
Ve tabii ki senin bu üniteleri tek tek YouTube'da paylaşacağın kısmı da mutlaka izleyeceklerdir.
İnşallah. Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık, emeğine sağlık.
Ben çok teşekkür ederim.
Okuyanı izleyeni bol olsun diyorum.
İnşallah, inşallah. Ben çok teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah diyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili seyircilerimiz, Hayatın İçinden programımızın da bugün sonuna geldik. Dans eğitmeni, danışman, aynı zamanda eğitim koordinatörü ve yazar Berkehan Dural'la birlikteydik. Evet, Dansa Dair Her Şey kitabını konuştuk. Gerçekten bu kitap çıktığında mutlaka almalısınız. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına mutlu ve sağlıklı günler. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.